Benim hani bir olayı özetlemek için söylüyorum. SDG PKK ikilisi burada anladığımız kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri İsrail ikilisine çok fazla güvendi ve Türkiye ile İmralı üzerinden yürütülmeye çalışılan sürecin amacını da tam okuyamadı. Belki o sürecin de hani çok içselleştiremediler. Oradakiler çok kabullenemediler Türkiye'de yapılmaya çalışılan işi. Sonra tabii sahadaki gerçeği de uluslararası dengeleri de anlayabildiğimiz kadarıyla onlar pek hissedememişler. Yani çıkan sonuç itibariyle o anlaşılıyor. Yani olayların gelişiminden. Ve 10 Mart'ta bir mutabakat vardı. O mutabakatı uygulamadılar. Yılbaşına kadar süre verilmişti. O süreyi atlattılar. Oyalarız zannettiler. Ve sonunda bu operasyonlar oldu. Suriye ordusunun işte açıkça vurması, Türkiye'nin de anladığımız kadarıyla bir takım askeri ve stratejik destekler vermesi ile gerilemek zorunda kaldı. Yani sahada durumunu kaybetti SDG ve yani şu anda hani ben nasıl diyelim, bir ele geçirdiği bölgeler, daha önce elinde tuttuğu bölgeler böyle farklı etnik kökenden insanların da bulunduğu bölgelerdi. Şimdi daha çok böyle Kürt nüfusun daha fazla olduğu dar bir koridora sıkışacakmış gibi ya da sıkışmış gibi bir durum var. İşte petrol sahalarının ellerinden gittiğini, sınır kapıları ve işte ordunun entegrasyonu konusunda da 10 Mart'taki sürecin de bir gerisine düşme ihtimali olan bir duruma geldikleri anlaşılıyor. Bundan sonra ne olur bilmiyoruz. Belki anayasa süreci başlayacaktır. Hani Suriye'de de bir anayasa ihtiyacı var tabii şüphesiz. Şimdi bunun Türkiye'ye etkileri şüphesiz olacaktır. Özellikle bu yürütülmeye çalışılan işte bazıları yeni çözüm süreci diyor. İşte hükümet daha çok terörsüz Türkiye süreci diye servis ediyor bu süreci. Buna etkileri tabii herkes tarafından tartışılıyor. Şimdi ben bir özet yaptım. Tabloyu ortaya koydum. Suriye'den başlayarak bir konuşalım abi. Suriye'de neler oluyor? Siz Suriye'deki tabloyu nasıl okudunuz? Bunun Türkiye'ye etkileri neler olur diye sorayım. Sonra ben de kendi düşüncelerimi anlatırım.
Ya şimdi <clears throat> Suriye gibi ülkeler maalesef tarihi boyunca iç dinamikleriyle kendi sistemini kurup kendi içerisindeki unsurların eliyle ve bütün unsurların ortak zeminde buluşarak oluşturdukları bir devlet anlayışıyla idare edilmediler. Bunun iki büyük sebebi var. Birincisi kadim bir devlet geleneklerinin olmayışı. Çünkü Onlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla birlikte bazısı Osmanlı'nın eyaleti bile olmayan, hatta daha ötesine gideyim, bugün Orta Doğu'daki önemli güç odaklarından biri olan Katar, Osmanlı döneminde bir kaymakamlıktı. Bugünkü Katar emirinin 4. ya da 5. nesilden dedesi Katar'ın Osmanlı'ya bağlı bir kaymakamıydı. Ama bugün biz oralara pasaportla gitmek durumundayız ve oralarda bir büyükelçiyle kendimizi temsil ettirmek durumundayız. Aslına bakarsan Suriye'de de durum çok farklı değil. Kendi devlet geleneği olmayınca kendi içlerinde de çok kırılgan ve birbiriyle her an cedelleşmeye müsait unsurlar olunca ve bir de içlerinde diğer emperyal dünya için çok önemli olan yeraltı kaynakları da çok zengin bulununca bu ülkelerin iç yapısının darmadağın edilmesi ve içerideki birbirine düşman unsurların sürekli birbiriyle çekiştirilerek ya da düşman unsurlar yok ise bile aralarında suni ihtilaflar yaratılmak suretiyle birbirleriyle gerilim oluşturulmak suretiyle sürekli kazananlar hep dış güçler oldu. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle aslında gene kendilerini süper güç olarak ifade eden ve kendilerini Orta Doğu'nun abisi, ağası olarak gören Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, Rusya'nın o bölgelerdeki ve gene geçen programımızda da bir nebze değinmiştik. İran'ın da özellikle 1980'lerin ortasından itibaren sürekli olarak ülkede Irak, Suriye, Lübnan ve Yemen başta olmak üzere kendi rejimini oralara ihraç etme ya da o ülkelerde kendisine yakın unsurları destekleme gibi politikalar nedeniyle bu ülkeler ister istemez sonunda bu tür iç karışıklıklarla karşı karşıya kaldılar. Şimdi SDG dediğimiz örgüt 2015'lerde kuruldu Suriye'de. Niye kuruldu? DAEŞ gibi bir örgüte karşı denge unsuru olsun diye kuruldu. DAEŞ niye ortaya çıktı ya da DAEŞ gibi, Hizbullah gibi, Boko Haram gibi farklı farklı coğrafyalarda bunlar. Ondan sonra Taliban gibi, El-Kaide gibi örgütler niye ortaya çıkıyorlar? En fazla bu örgütler ülkelerin işte Husiler falan var Yemen'de de. Ülkelerin istikrarlı olmadığı, iç dinamiklerinin güçlü olmadığı, iç birlikteliklerinin sağlam olmadığı ülkelerde bunlar kanserli bir unsurun vücudun güçsüz olduğu, bağışıklık sisteminin bozuk olduğu dönemlerde birdenbire kanserli hücrenin vücudun bir yerlerinde ortaya çıkması gibi bunlar da ortaya çıktılar. Şimdi az önce Halep'ten söz ettin Akıncığım. Halep tarih boyunca %100 bir Türkmen şehriydi. Ve bugün Halep'teki SDG unsurlarının temizlenmesinden bahsediyoruz. SDG unsurları ne? Az önce yine sen ifade ettin. PKK'nın uzantısı, kendilerini ben önemli bir kısmının Kürt olmayabileceğini de düşünüyorum bunların bu arada. Kendilerini Kürt olarak tanımlayan insanlar. O bölgede Kürtler yaşamasın mı? Türkiye'de Kürtler yaşamasın mı? İran'da, Irak'ta yaşamasın mı? Başımızın üstünde yerleri var. Tabii ki yaşasınlar. Ama bu unsurları batılı emperyal güçler maalesef kullanıyorlar kendi çıkarları doğrultusunda. Ve şimdi büyük bir şey vardı. Efsane vardı. SDG'nin elinde silahlı, çok güçlü 100 bin kişilik bir ordu.
Ve gerçekten buna biz Türkiye'de sonuçta biz de açık kaynaklardan, bu konulardaki uzmanların anlattıklarından filan yola çıkarak bilgi sahibi oluyoruz biz de. Biz de 100.000 kişilik bir orduya sahip olduğu kanaatindeydik en az ve ellerinde Amerika'nın desteğiyle bulundurdukları ciddi silah güçleri ve mühimmatlarının olduğu düşüncesindeydik. Ama şimdi Suriye merkezi ordusunun bir harekatıyla hemen hemen hiçbir şey gösteremeden, varlık gösteremeden gittikçe çekilmeye başladılar ve 10 Mart mutabakatındaki edindikleri hakların da imtiyazların da gerisinde olan bazı maddeler, yanılmıyorsam 14 madde üzerinde mutabık kalınarak anlaşmaya zorlandılar. Bu yapılırken aynı zamanda Amerika'nın Suriye'deki yetkilisi, resmi temsilcisi, aynı zamanda Amerika'nın Ankara, Türkiye Büyükelçisi geçtiğimiz günlerde Erbil'de, yani Kuzey Irak'ta Barzanilerin de katıldığı bir toplantı tertip etti. Bu toplantıya SDG adına Mazlum Abdi ile yanılmıyorsam İlham Ahmet diye iki kişi katıldı. Ama orada çok ilginçtir. Bir topluluğun daha temsilcisi vardı. O da yeni yeni ortaya çıkmaya başladı. Daha doğrusu o toplulukta Suriye'de yapılanmış, varmış ama PKK çizgisinde değil ve Türkiye'de pek bilinmiyordu ya da bizler bilmiyorduk. Suriye Milli Kürt Oluşumu diye bir topluluk. O topluluğun da temsilcisi oraya Amerika tarafından davet edilmişti. Yani Amerika oradaki Kürt unsurları da diyor ki benim elimde sizinle alakalı tek kart yok, başka kartlar da var. Bunları da dilediğim zaman masaya, sahaya sürerim mesajını veriyor.